Türkiye'de cami ve otel halıcılığında önemli bir merkez olan Manisa'nın Demirci ilçesi, Şam'da bulunan Emevi Camii'nin halılarını ücretsiz olarak üretip döşemek istiyor. Demirci Belediyesi ile ilçedeki köklü halı firmalarının desteğiyle üretilecek halıların nakliye ve döşeme işlemi de gönüllü olarak yapılacak.
İlçemiz yün dokuma halıcılığı, aynı zamanda cami halıları konusunda ülkemizde iddialı bir konumdadır. Son zamanlarda ilçemizde özellikle Ayasofya Camii, Kariye Camii, Sultanahmet Camii, Selimiye Camii halihazırda dokuması devam ediyor ve gündemde olan Topkapı Sarayı'nın halıları döşenmesi ilçemizdeki halı üreticileri tarafından yapılmakta olup yurt dışında da Japonya'daki Tokyo Camisi'nin üretimi yine ilçemizdeki halı üretici esnaflar tarafından yapılmaktadır. Türkiye'deki cami halıcılığı konusunda yün olarak altını çizerek söylüyorum. Yün halıcılık olarak ülkemizde yüzde seksen cami imalatında söz sahibi bir ilçeyiz. Son zamanlarda gündemde olan Suriye, Şam'daki Emevi Camii'nin halını döşemeye hem Demirci Belediyesi hem ilçemizdeki halı üretici esnaflar hem de tüm Demirci vatandaşları olarak Şam'daki Emevi Camisi'nin halısını döşemeye talibiz.